Hayır, tabii ki hayır. Eskiden bundan 10-15 sene önce bana meme kanserli bir hasta geldiği zaman yaptığımız ilk iş hemen ameliyata almaktı. Bu doğru bir uygulama değil. Artık günümüzde böyle bir seçeneğimiz yok. Çünkü tetkikleri iyi değerlendirmek, bu tetkikler sonucunda hastalığın memede hangi durumda olduğu, bedende hangi durumda olduğunu öğrendikten sonra artık uygulamalarımız çok değişmektedir. Şunu hastalarıma özellikle söylüyorum. Meme kanseri birdenbire oluşmaz. Belli basamaklardan gider. Yani şöyle düşünün, 10. kata çıkmak için bile en azından 1, 2, 3, 4, 5 tüm katları geçmeniz gerekir. Meme kanseri ya da herhangi bir kanser, düğmeyi açtık kanser, düğmeyi kapattık kanser yok diye bir durum değildir. Yavaş yavaş, belli bir hızda tabii ki, yavaş yavaş gelişen bir süreçte ilerler kanser. Bu nedenle meme kanseri tanısı koyduktan sonra aman yayılacak, aman bir an önce ameliyat olalım diye bir uygulama geçerli değil. Böyle önerileri de lütfen kulak asmayınız. Çevrenizden gelen böyle önerilere de lütfen kulak asmayınız. İyi bir değerlendirme, iyi bir tetkik, iyi bir tetkik sürecinden sonra doğru tedaviyi, doğru basamaklandırmayı yapmak en doğrusu olacaktır. 10-15 gün, 20 günde emin olun meme kanseri ile ilgili herhangi bir bedeninizde değişiklik olmayacaktır. Önemli olan doğruyu uygulamaktır. Şimdi bu doğru nedir? Meme kanseri tanısı konduktan sonra özellikle hastalığın memedeki yayılımı, koltuk altındaki yayılım durumunu değerlendiriyoruz ve bedendeki yayılım durumunu değerlendiriyoruz. Çeşitli görüntüleme yöntemleri var. Bu tetkikler mamografi, meme ultrasonu, meme MR ve bu tetkikler sonucunda da koltuk altında hastalık varsa, yani bizim lokal ileri dediğimiz hastalığın artık meme dışına çıktığının işaretleri varsa, öncelikle neoadjuvan kemoterapi dediğimiz önce ilaç tedavisi başlıyoruz artık. Çünkü ilaç tedavisi hemen başlanabilir. Hastalığı kontrol altına alır, baskılar ve bu baskılamayla birlikte tümör küçülür. Hatta bazı durumlarda koltuk altından hastalık ortadan kalkabilir. Böylece sonraki yapılan ameliyatta başarı şansımız artar. Çalışmalar göstermiş ki olay sadece memeyi koruyabilmek veya koltuk altını kurtarabilmek değil, uzun dönemde bu tür bir uygulamanın lokal ileri hastalık dediğimiz koltuk altına sıçradığı durumlarda sağ kalım yüzdemizde, sağ kalım oranlarımızda gerçekten artmaktadır. Bu nedenle böyle bir tanıda hemen ameliyat, hemen keselim, hemen kurtulalım, yayılmasın, bir an önce duruma müdahale edelim gibi bir uygulamamız meme kanserinde yoktur. Onun dışında bedende zaten bir hastalık, bir yayılma varsa zaten ameliyat tedavi edici nitelikte olmayacaktır. Yine kemoterapi başlanır. Bu yayılmış odaklar kontrol altına alınır, küçültülür. Ondan sonra ameliyat düşünülür.